Bugün bebek elbiselerimiz var. Bu bebek elbisesinin üst robasında kullandığım modeli anlatacağım.
Hı hı.
Çok örgü bilmeyen, şiş örgüsü bilmeyenler bile yapabilir. Kolay bir model. 3 büzme deniliyor sanırım ama ben bunu çaprazlama olarak kullandım.
Güzel.
Farklı bir model oldu. Şimdi bunu göstereceğim. 3 ilmek üzerine kuruluyor. Onun için 3 ve 3'ün katlarında başlanırsa robadan olursa, olmazsa aşağı taraftan 3 ve 3'ün katlarında kullanabilirler. Normalde 2 tane kenar örgüsü yaptım. Kenar ilmeğini. Sonra 3 tane ilmeğimizi aynı anda örüyorum. Üçünü aynı anda ördükten sonra ipe doluyorum. Tekrar aynı ilmeğin içerisinden bir kez daha örüyorum. Biraz sıkı örmüşüm galiba, geçivermedi. Şimdi yani 3 ilmeğin içerisinden aynı anda bir tane dolayarak ikisini kenarlardan örerek 3 tane ilmek çıkarmış oldum. Tekrar 3 tane örüyorum. Normal düz. Sonra tekrar yine 3 tanenin içerisinden aynı anda örüyorum. Diğer şişimden çıkarmıyorum. Doluyorum. Yine tekrar içerisinden çıkartıyorum. Şimdi yine ara ilmeklerimiz 3 tane. Yine aynı üçünü alıyorum. Örüyorum. Doluyorum. Şişten çıkarmadan içerisinden yine aynı şekilde örüyorum.
Arkasında herhangi bir işlem yapılıyor mu?
Hayır, arkasında hepsini ters örüyorum. İlmeklerin hepsi ters geliyor zaten. Bunu robadan ördüklerinde 3 ve 3'ün katlarında başlarlarsa eğer kenarlarına denk gelecek ilmekleri ayarlamaları gerekiyor. Yani eğer büzerek başladılarsa yine büzerek bitirmeleri gerekiyor ki dengeli bir şekilde model ilerleyebilsin. İplerinin orta kalınlıkta bir ip kullanırlarsa internette birçok sayıları var. Onun şablonlarına göre başlayabilirler. Çünkü yaşlar bu konuda önemli ve ipler çok önemli. İpin kalınlığı.
Hı hı.
Yani her ipte her sayı tutmayabiliyor.
Sayı uymuyor. Hı hı.
Aynen öyle. Şimdi bir sıra daha normal bir düz öreceğim. Sonra bir üst sırada çaprazlama yapacağım. Bakın modelimiz zaten oluştu.
Evet.
Şimdi şuradaki 3 ilmeği yapmıştık. Şimdi şu arada örmediğimiz ilmekler, büzmediğimiz ilmekleri yapacağız çaprazlama yapmak için. Önden bir iki tane ara ön ilmeğimiz vardı. Sonra üçünü örüyorum. Yine aynı şekilde üçünü aldım. Şişten çıkarmadan doladım. Ve tekrar içerisinden geçirdim. Şimdi ara 3 ilmeğim örüyorum. Yine aynı şekilde geçirdim. Üçünü şişten çıkarmadan doladım. Sonra yine tekrar geçirdim.
Yine 3 ilmek örüyorum. Bir de şöyle bir püf noktası. Bunu tersten ördüğümüz zaman hepsi ters denk gelsin diye şişe şöyle alt taraftan dolayarak alırsak eğer bir üst sırada ördüğümüz zaman tersten yine tersten denk gelmiş olur.
Süper.
Bu şekilde. Yine tersini öreceğim. Bu şekilde aralarını istedikleri kadar açabilirler.
Hı hı.
Şimdi burada hemen kısa iki sıra gitmiş gelmiş oldum. Ama burada mesela 3 sırada bir yapmıştım. Aralarda yine 3'er ilmek olduğu için daha dengeli bir şekilde duruyor.
Çok güzel. Evet. Harika bir model uygulaması. Bu model hırkalarda, yeleklerde, elbiselerde, her şeyde kullanılabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle. Birçok modelde kullanılabilir.